Evet, merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir simülasyon oyunu olan Tavern Manager Simulator'ı inceleyeceğiz. Tahminimce bence saracaktır. Serisini yapabilme ihtimalimiz yüksek. Sizin de birazcık isteğinize, yorumlarınıza, düşüncelerinize bağlı. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, yine sade, anlaşılır, güzel bir ana menüyle bizleri karşılıyor. Türkçe dil desteği var. Optimizasyon konusunda herhangi bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. 13 Ağustos tarihinde çıktı diye hatırlıyorum. Key'ini gönderdikleri için kendilerine teşekkür ederim. Sonunda geldim demiş. Taverna kapılarını aç. Bir tane taverna oyunu vardı. Kilitli, diğer taraftan bakmam gerekiyor. Bakalım baba. Geçen sene mi çıkmıştı? Önceki sene mi çıkmıştı? Bir tane taverna oyunu vardı. Onda biraz daha şeydik biz böyle. Yani tepeden bakış kamera açısıyla biraz daha ortamı yönettiğimiz. İşte tezgah alıyorduk. Oradaki çalışan bakıyordu müşterilere. Garson alıyorduk. Biz biraz daha hani böyle servisin, hazırlığın dışındaydık. Bunda da muhakkak işçi alıyoruzdur. Ama en başlarda hazırlığı, temizliği, bulaşığı, bunlara biz bakıyoruz. Küçük kirleri direkt sol tıkla alabiliyoruz. Şöyle küçük parçaları. Yerdeki lekeler için paspas gerekiyor bize. Bunlar için önce şu kırıntıları toplayarak başlayalım. Evet, yerdeki son kırıntıyı da aldım. Tertemiz bir paspas çekelim buraya. Böyle temizlik olayı yıpratmıyor. Gördüğünüz gibi tek tıkla hemen pış pış halloluyor. Yani bu tarz oyunlarda temizlikten baymamamız lazım. Eskiden simülasyon oyunu yaptıklarında House Flipper'a girmiş gibi oluyorduk. Bazı oyunlarda kendimi House Flipper oynuyormuş gibi hissediyordum. Sonunda ondan vazgeçtiler. Böyle ideal şeyi buldular. Temizlik için, işte ortam düzeni için. İdeal uzunluk süresini, zorlama derecesini buldular. Bu güzel. Paspasımı bıraktım. Burada örtülerimiz var. Bunlarla kapının girişindeki o fazlalık eski eşyaların üstünü örtmemizi istiyor bizden. Hop, buralarda örttüm. Artık burası o kadar da kirli değil. Evraklarımı tamamlama zamanı geldi. Ofisimiz mi var? Eski sahibin işini yürüttüğü yer burası görünüyor. Biraz bira sipariş etmem gerekiyor demiş. 50 gold. 50 birim paramız var. Tanesini 5 birimden alıyoruz. Paramızın hepsini harcamaya gerek yok. Şöyle bir 35. Ya lira diyeceğim ben bunu. 35 liralık bira alalım. 15 de cebimize kalsın. Malların bulunduğu arabayı bekleyin. At arabasıyla teslimatımız geliyor arkadaşlar birazdan. Gelen teslimatı depomuza kaldırıyormuşuz. Depomuz neresi? Sanırım bura. Depoya koyduktan sonra aha geliyor bizim mallar. Depoya koyduktan sonra otomatik şeye gidiyormuş. İşte bira servis ettiğimiz yer burası. Burada şu an 0 yazdığı yer. Bizde birazdan 7 gözükecek diye tahmin ediyorum. Bizim hayırlı işler, kolay gelsin, teşekkür ederim. Güzel. Onu da otomatik yerleştiriyor. İnsanlar yeni meyhane hakkında bilginin zamanı geldi. Bir isim bulmalı ve güzel tabela yapmalıyız. Tabii tabelamız kırık bir tabelamız var burada. Bunu tamir ederek başlıyoruz. Simge değişiyor. Metni değiştirebiliyoruz. Bir de tabelanın şekli değişiyor. Simge olarak ama müşteri çeker şimdi bu da ya. İsim ne yapacağız? Kendi oluştursun. Tek gözlü de o. İyi beslenmiş haydut kardeşim. Bizim mekanımız 7/24 açık bir mekan. Nöbetçi 7/24 açık olarak dükkanımızın ismini koyuyorum. Buradaki kolu çevirerek dükkanımızı açıyormuşuz ve istediğimiz zaman kapatabiliyoruz. Ve içeride müşterilerimiz kalıyor. Yeni müşteri akışını engelliyor. İçerideki müşteriler dükkan kapandı diye herhangi bir şekilde dükkandan gitmiyorlar. Şimdi bize bu vatandaşın doldurumunu öğretiyor. Mouse'umun sol tıkında bazen Bekleme problemi oluyor. Sarı yeşilde bırakırsak en iyi derecede oluyor. Biz bunların hepsini dolduralım. Ya da kaç oldu? 4. Yeter. Onları beklesin. Şimdi ilk müşterimizi bekliyoruz. Abim hoş geldin. Ayaklar zor değil mi? Hayat zor. Ayaklar şişmiş abi. Buyur. Soğuk bira ikram edelim. Bir tane bira istiyor. Zaten satabileceğimiz başka bir şey yok şu an için. Afiyet olsun abim. Kaç paraya satıyoruz? Tanesini 5'e aldık değil mi? Evet. Tanesini 5'e aldık. Bakalım kaç para bırakacak. Bahşiş durumu falan var mı acaba? Ya da fiyat düzenlemesini biz yapabiliyor muyuz? Yapıyoruzdur muhtemelen. Yani tutorial gibi burası. Bir bira daha ablam istiyor. İki tane aldım yanlışlıkla. İki tane vermez değil mi? Heh, ablacığım hoş geldiniz. Buyurun. Buz gibi. Masanın üzerindeki kustu mu lan o? Tamam. Abicim yavaş. Parayı da fırlatma öyle. Masa kirliyse yeni müşteri oturmuyormuş. Buraları böyle temizlememiz gerekiyor. Müşteri kalktıktan sonra kirlettiyse eğer. Param kaç? 30. 15'imiz vardı. 5'e aldık, 15'e sattık. Güzel kar. Hemen çekelim bir tane daha. Buyurun. Bir müşterimiz daha geliyor. Bardakta hazır bekliyorum elimde. Ben müşterinin gelişinden tanırım ne içeceğini. Ablacığım soğuk bira istemiştiniz değil mi? Buyurun. Afiyet. 15-15 kazanıyoruz. Masamızı da temizleyelim. Daha fazla müşteriye hizmet verin. 3 müşteri istiyor bizden. Elimizdekilerle 3 oluyor. Şu abladan sonra dükkanı bir kapatalım mı? Onu kapat. Aa, hazır. Biramız yok. Hemen bir tane dolduralım en iyisinden. Ablacığım buyurun. Bulaşıkları yıkama zamanı. Şu abla da kalksın. Şunları koyalım. Ne yapmam gerekiyor baba? Kuyudan su çekin. Tamam, su olmadan elimdekini koyamıyorum. Önce kuyudan su almamız gerekiyor. Hop. Tamam, suyu da otomatik boşaltıyor. Şimdi tepsiyi alıp buna mı bakacağım? Tamam, içine boşalttı. Kirli bulaşıklar burada şu an. Ablamız kalkmış mı? Kalkmış. Bunun bardağını da alalım. He. Kasiyer sistemi gibi. Soldan al, sudan geçir, sağ tarafa fırlat. Foşur foşur. Oh güzel. Evet, tabii ki itibar puanı. İtibar kazanmak için müşteri hizmet edin. Taverna gelişmek için itibar ihtiyacınız olacak. Tamam. Uygun kalitede siparişler oluşturmaya çalışın. Siparişin kalitesi kazanacağınız itibarı etkiler. Mükemmel bir sipariş için ayrıca bahşiş alırsınız. Düşük kaliteli sipariş de itibarımızı düşürüyormuş. İtibarınızı arttırın. Yeni görevimiz. O zaman ne yapıyoruz? Mekanı aç baba. 7/24 açık yazdıysan dükkan kapanmayacak. Buralar bak hep kirlenmiş. Biri hep pis ayaklarıyla girmiş buraya. Evet, yeni bir müşterimiz var. Kaç paramız kaldı bizim? 2 porsiyon. Ablanın birasını verip biz bir bira sipariş edelim. Bu bizim temel kaynağımız yani. Parayı gömeceğiz baba biraya, yapacak bir şey yok. Ablacığım buyurun. Afiyet olsun. Ben bir sipariş geçmeye gidiyorum. Teslimat, kaynaklar. 90 liramız var. Bir 30 lira harcayıp 6 porsiyon daha alıyorum. Gelişim. Ha, burada gelişimde tavernanın gelişimi, yeni mekanların, yeni özelliklerin açılması. Level 1'deyiz. Çöp kutusu alabiliyoruz. 2'yi de açabiliyoruz. 2'nin kilidi açılmış. İkinci seviye yükseltebiliyoruz. Bir müşterimiz var. Önce içeceğini verelim, sonra masayı toplayalım. Bu bulaşığı buraya at. Tamam, taverna yükseltmesini ben keşfettim. Ondan sonra infosu geldi. Aldım baba teslimatta. Biraz stoklarımız güncellendi. Birazcık dolduralım.
Tamam. Hepsini doldurduk. Hemen abimizin siparişini de verelim. Dur bakayım. Ofise bir bakalım şey var mı? Bulaşığımızı atalım buraya. Var mı gelen müşteri yok. Fiyatlarla oynayabiliyor muyuz? İtibarımız gün saat yazıyor. Gelişim kısmında bir şey yok. Teslimatta alışveriş yapıyoruz. Başka bir tezgah var mı hocam? Bir şeyler yapabileceğim. Uyuma var mıymış bu oyunda? Uyuma varmış. Abicim buyur. Siz ikiz misiniz? Yeni görevimiz yeni bir taverna seviyesi satın al. Buradan diyor ki 2'ye atlat. Geceleri meyhane ziyaretçilerin sayısı azalıyor. Dilerseniz meyhaneyi kapatıp sabaha kadar yatabilirsiniz veya biraz sessiz zaman tadını çıkarın. Odanızdaki yatağı kullan. Tavernayı keşfedin. Ettim baba. Artık müşteriler için yeni mobilyalar teslim edebilirim. Çeviride hata var. Sıkıntı değil. Bunda bunun farkı ne? Yani 6 kişilik. Makul. Ama bizim kaç paramız var? Bizim 150 liramız yok. 120 liramız falan var. O yüzden şu an mobilya almayacağım ben. Hatta 85'imiz var. Evet. 100 küsürdü. Şey açtık. İkinci seviyeye genişlettik. Bizim mobilya alabilmemiz için paraya ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Uyuyalım. Sonra kapatalım. Şu ablaya bakalım. Uyuyalım. Gündüz olsun. Gece çünkü saat daha 1. Tavernada gece daha fazla müşteri olması gerekmiyor mu? Ablam içerken ben bulaşığımı yıkayayım. İşimiz yürüsün. Suyumuz da kirleniyor. Bunu değiştirmemiz gerekecek daha yarıda. Bir yandan biramız da bitti. Paramız bu ablanın parasıyla 100 lira olacak ama mobilya alamayız. Gün içinde birazcık böyle şey yapıp servis yapıp çalışıp gün içinde alırız mobilyamızı. Dışarı camlardaki şeyler sökülmüyor mu? Tahtalar. Abi babacım sök şunu ya. Dükkan birazcık kendine gelsin. Bize bunlar söylenmedi. Ben de sökülmüyor sandım. Ya şu an işimiz kolay. İleride bunun yemeği memeği bir şeyler de oluyordur. Sadece birayla kalmaz bu iş. Eleman falan da alıyoruzdur. İnşallah. Yani masaya oturduğumuz zaman ofise böyle herhangi bir detay yok ama. Tek bira mı lan acaba? Tek bira satıyor olabilir miyiz? Ondan bir şüphelendim şu an ben. Öyle bir şey yapıyor olabiliriz biz. Bugünün bulaşığı yarına kalmaz. Bulaşıklarımı yıkadım. Suyumu tazeleyemiyor muyum? Şu an bunu tazelemek istiyorum. Tamam. Kapıyı kapatmama gerek var mı? Kapanmıyormuş. Yattım baba. Hadi iyi geceler. Horoz eşliğinde günaydın. Hemen dükkanımızı açıyorum. Ardından bira sipariş edelim. Depoyu bir dolduralım. 10 tane alıyorum. Sonrasında oradan gelen parayla mobilyamızı alırız. Gelsin bakalım teslimatımız. Dükkanımızı açıp bir yandan satış yapalım. 150 lira bekleyeceğim. 150 lira olduğunda 6 kişilik masayı alırız. Hiç 4 kişilik almaya gerek yok. Bir de şey vardı bizim. Çöp kovası falan vardı bu gelişim kısmında. Mesela çubuk ne? İş yerinin iyileştirilmesi. Daha fazla tabak, tezgahta koltuk. Siparişleri depolamak için tablo. Tablo dediğim masa. Yani hazır mallar için daha fazla yer sağlıyor bize. Böylelikle bir ay doldurup doldurup stok yapıp kenara koyabiliriz. Aslında iş yapar. Çöp kutusu ne işe yarıyor? Çince yazıyor ama sanırım şeydir. Üstüne çok düşünmeye gerek yok. Tahmin ettiğim kadarıyla illaki kötü doldurduğumuz mallar oluyor ya. Onları müşteriye vermemek için imha etme yoludur. Kaç para baba? Para harcıyor muyuz bunlar için? Evet, 25 lira harcıyor. Ya bir yerden başlamamız lazım. Şu an oturak almamızın dükkanımız dolup taşmıyor. Bar bizi idare ediyor. Çöp kutusundan bir başlayalım yükseltme almaya. İnşallah bir işe yarıyordur. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Düşük kaliteli malları müşteriye vermemek için imha ediyoruz ki itibarımız düşmesin. Masamızı da temizleyelim. Hemen bulaşığımı lavabonun içine atıyorum. Pis tepsiyle servis yapılmaz. Sonra geçiyorum bira doldurmaya. Ablacığım sana afiyet olsun, benim işim var.
Mouse'umu sol tuşu tekliyor bazen ya. Hepsi en iyi kalitede hazır biralarımız var. 55 liramız olmuş. Şu geliştirmelere devam ediyorum ben. Mesela çubuk dediği neydi? 50 lira istiyor. Ver baba. Elimize şeyimiz var. Ne oldu şimdi? Hayatımızda ne değişti? Ne yaptık lan biz? Benim dükkanda bir fark görmüyorum. Ya birazcık çeviride hatalı ya. Çubuk. Daha fazla tabak. Tezgahta koltuk. Bunlar vardı oğlum zaten. Tezgahta koltuk. Daha fazla tabak. Artık daha mı fazla bardağımız var? Evet, 10'da 15'e çıkmış. 10 bardak hemen kirleniyordu. Artık fazladan 5 tane bardağımız var. Bir sonraki kaç para istiyor? Evet, bu önemli bak. Bunu sevdim. 30 lira. Bir şey değil. Bir müşteri kalktıktan sonraki kalktı. Sonra bir tane ek masa alıyorum ben depolama yapmak için. Abi, o bardağı görmesen. 35'imiz var. Biramız kaç tane? 3. 3 de burada 6. Tamam, onu aldıktan sonra kalan para bizi kurtarır. Tamam mı? Gelişim. Bir dakika, depo ne? Depo genişletmeye ihtiyacımız yok. Bunu ver baba. Depo genişletmeye şu an harbi harbi ihtiyacımız yok. Tamamdır. Hazır yemekler bozulmaz. Hemen bir tane servis yapalım. Ablacığım buyurun. Abimiz masanın içinden geçmiş. Burayı da temizleyelim. Nerede masam? Tamam, masamız da burada. Güzel yerde. Peki bunu tepsiye alıp tepsiyi kaldırsam. Güzel. 4 tane de tepsiye stoklayabiliriz. Aa, stoklayamayız. Bir yandan boşları toplamamız gerekecek. Ama bir tane bulundurabiliriz şeyde. 3. seviyeye geçti bu arada dükkanımız. Bulaşıkları bir sıfırlayalım. Bulaşıktan önce bir sipariş verelim. Babacığım 10 tane. Şimdi bulaşıkları sıfırla. Müşterilerin herhangi bir zaman kısıtlaması yok sanırım. Geç servis ettiğimizde mutsuz olmuyorlar diye tahmin ediyorum. Güzel güzel. İyi ki hani tutorial'ın gazına kapılıp en başta şey almamışız. Nedir onun adı? Masa. 150 lira harbi şu an çöp olurdu yani. Bence onu daha güzel değerlendirdik. Şimdi doldur baba. Bir tanesi kötü oldu. Onu yok edeceğiz. Ne kadar düşüyor acaba itibarımız? Bardağımız mı bitti? Hayır. Doldur baba onu da. Nasıl boş alan yok? Bunları elimle mi taşıyacağım buraya? Ver bakayım. Evet. Abiler siz şunları bir alın. Hepsi de yeri boşalsın. Bunu al çöpe at. Tamam. Bardağını da bulaşığa at. Bu arkadaşı burada bırak. Aa, yer yok, sıra bekliyorlar. Masayı temizle, müşteri gelsin. Gel abim, gel sen de gel. Hop, çektim iki tane. Buyurun. O kötü doldurduğumuzda yere de dökülmüş. Burayı da temizledim. Biramız yine bitti bu arada. Sipariş vermeyeceğim şu an. Toplamda 500 lira kazanmışız. Başarım geldi. Kaç biramız var? 1 burada var. 3 burada var. 4. 1. Tamam, biraları satıp elimdeki biraları bitirip günü sonlandırıyorum. Toplam 4 müşteri alacağım. İçeri fazla müşteri girmesin. Bu sefer malımız yok. Mal sipariş edip beklemek zorunda kalırız. Ablacığım buyur. Sonuncuyu da dolduralım. Onu da alalım tepsiye. Gelen müşteriyi alıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Dükkanı kapatıyoruz. Havada kaparım parayı. Abicim hoş geldin. Sen bir bana benziyor gibisin.
165 paramız var. Müşteriler kalktıktan sonra 200'ü göreceğiz. Artık diğer gün şey yaparız. Dükkanımız birazcık kirlenmiş. Hop, müşteri geliyor. Başka müşteriye yönelmeden hemen dükkanı kapat. Tamam. Girerken ayaklarınızı çırparsınız ya. Ne pisliktir arkadaş. Dükkanımız kapalı. Ablamız birasını yudumlarken biz de bulaşıklarımızı yıkayalım. Temiz su yok. Evet, suyumuz bitti. Kirlenmiyormuş. Su bitiyormuş. Bu ne? Bu ne lan? Bunu niye ben temizliyorum oğlum? Belediye. Bunun benimle alakası yok. Tertemiz suyumuzu aldık. Bu ablanın bardağını da al. Yıka babacığım. Bu arada bulaşık yıkaması da baydırmıyor. Mesela 15 bardak vardı ya. Kaç bardak vardı orada kirli? Ondan fazla bardak vardı ya. 13 tane 14 tane bardak vardı. Hepsini yıkattırmıyor. Sanırım yarı yarıya yıkıyoruz. 6 tane falan yıkadım ve bitti bulaşık. Öyle özelliklerinin baydırmaması güzel olmuş. İşte temizlik mi yapacaksın? Tık diye hallediyorsun. Bulaşık mı yıkıyorsun? Yarısını yıkıyorsun, halloluyor. Bize bunlarla baydırmaması güzel. Oynaması sarıyor beyler. Umarım izlemesi de keyiflidir. Benim için keyifli bir ilk izlenim oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. İlk bölümümüzü burada sonlandıralım. Video çok uzun olsun istemiyorum. Serisinin gelmesini isterseniz lütfen yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi, oyunla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.